Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pixelgun oynuyoruz. Ve yanımda Deadpool 2 var. Evet, hiç ses vermiyor. Gençler, ben video dışında bayağı ilerledim, hatta bayağı bayağı ilerledim. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buraları bile geçtim. Şu an sonuncudayım. Göstereyim isterseniz. İşte bonustayım şu an. Geçemiyorum ama arkadaşlar sizin için ben birinci yerden başlayacağım. Yine 15 dakika boyunca, yani çiftlikten başlayacağız 15 dakika boyunca. Bilmeyenler için belki oyun ismini açıklamaya koyarım. Bu arada oyun iOS ve Android'den indirilebiliyor. Her neyse. Bzzz. Şimdi gençler bende çok feci güçlü silahlar var. Ama şimdi hile olmasın diye oyunun ilk başlarında verilen silahlardan oynayacağız. Ve gençler, benim sesimden başka ses duyarsanız şimdiden özür diliyorum. Evet, başlıyoruz. Aa, ben bunları değiştirmeyi unuttum. Her neyse. Her neyse. Küçük bir an. Kıs. Ben herkes sniper'la çakarım o yüzden ya. Bana ne? En güçlü silahım sniper şu anlık. Gençler bu arada bende bunlar var, evet. Ama hiçbirini kullanmayacağım. Bu hileye girer. Gelin lan, yanın köpekler. Yanın yanın beyinsiz. Ulan beyinsizsiniz, nasıl yemek istiyorsunuz beni ya? Kafanız bile ne yok. Oğlum ağzınız nereden çıkıyor? Ha ha ha, topuklarını topuklarını topuklarını. Sonuncu nerede? Sonuncuyu getirin bana. Sonuncu nerede lan? Ha, dışarıda. Evet, çok zekice. Hop, öl. Boss. Selam kardeşim. Bugün nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Sağ ol. Hala tur sormuyorum bakıyorum. Gel gel gel. Hadi babays. Olmadı olmadı. Gel gel gel. Hadi babays. Evet. Öldürdüm. Ben proyu. Ve nedense silahı almadı. Evet. Silahımı almadınız. Hı, tamam. Tamam tamam. <laughs> Buradalarmış. Çaktırma çaktırma. Bu da çok güçsüz lan.
Şu an istediğim silahı alabilirim. Ben bunu almayı düşünüyorum. Tabii ki de istediğim silahı alamam. Ama bu da haksızlık oluyor gençler. Çıkart şunu. Bakın gerçekten çok havalıyım. Bunu da takınca çok havalı gözüküyor. Daha bakın. Ama takmıyorum çünkü bu hileye giriyor. Çıkar. Çıkar. Skin kalsın, skin'e bir şey olmuyor. Çıkar. Ve botu da çıkar. Lanet. Bot çıktı. Tamamdır. Şimdi ikinci yerden başlıyoruz. Ve ben o şeyleri çıkarmayı indim. Ulan ben silah seçtim mi? Abi 5 saniye olan olayı yine unuttum ya. Helal olsun valla. Silah seçmediysem çok kötü olur. Evet tamam seç. Oha. Ben bunu seçmedim lan. Ben vurmayacağım abi o zaman. Yok vurayım ya, zaten tek atmıyormuş. Neredesiniz lan korkaklar? Sizden korkan sizin gibi olsun. Gençler ben şeytanı kullanacağım. Ama şeytanı da sadece uçmak falan için kullanacağım. Yani jetpack gibi. Ben şeytanım. Come on. Hop. Ters takla. Oh yeah, para çıktı. Gelin lan siz kim köpek? Abi beni burada şeytanlıktan bıraktın ya. Vallahi helal olsun. Geri canavar dönebilir miyim? Yeniden canavar olmak istiyorum. Ne olur. Hadi hızlı Rocky. Oğlum. Benim vurmama gerek yok ki. Rocky direkt hepsini temizliyor. İşte arkacılar. Öl. Çok az vuruyor lan bu. Arkacı geber. İndir bastır, indir bas. Gel. Hadi. Bekle. Rocky saldır oğlum. Rocky tek attı. Tamam oğlum sende iş var. Sen bizimle kal. Ölme. Gençler bu video benim kısa olabilir. O yüzden özür dileyeceğim. Oha. Pardon. Oha dediğim için.
Şimdi bu 7. Lan bunun zoom yeteneği yok ki. Her neyse, bu 7 vurduğu için ben bunu alacağım. Çünkü 7 vuruyor. 7 vurmasaydı belki alırdım. 6 vursaydı belki. Ya da 5. Her neyse, fark etmez ya, bana ne. Aldım bunu işte, ne işe yaradığını da bilmiyorum. İşte şurada dursun ya. Evet, bu ne işe yarıyor? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Aa, balon çıkıyor. Ne alaka şimdi bu? Güzel can götürüyor da. Bekle bekle bekle. Hoş. Balon hadi uç. Hadi uç. O zaman Rocky, ben sadece uçan şeyleri öldüreceğim. Neyse, zaten Rocky benim için aşağıyı halleder. Neredesiniz lan? Rocky yanımda değil, değil mi? Tamam, değil. Oba oba oba. Rocky nerede? Rocky koş. Rocky salır. Duks kıs. Geber. Geber. Ben mi? Yok lan, arkadaymış. Olamaz, beni gösteriyor. Yok lan Rocky. Rocky, ben kendimi canavar sandım. Rocky, ben onu öldürüyorum. Rocky. Saldır oğlum. Sakin olma Rocky. Hiç sakin olma. Shot. Ulan çok güzel koydum. Hadi seni de bunu öldüreyim. Mermim bitiyor lan. Geber. Uf, tek. Tek mermiye gitti be. Hoppala. Rocky yanıma gel. Dev T-Rex. Hadi beni yürü Rocky. Yürü Rocky. Çadırın... Ben senin için mi geldim buraya? Bir saniye. Al işte. Uç. Kanatlan ve uç. Uç. Lan alsana şunu. Ha, almışız. Ha, 12 tane. Hı hı. Evet. Evet, bir tane yarıyor.
Dev T-Rex her şeyi yakıp yıkıyor. Evet gençler, oyunda böyle bir şey de var. Bunu ben buldum. Bana altın kupa verin. Hadi lan, altın kupamı istiyorum. Senin yüzünden vermiyorlar. Kuş geber. Neredesin? Gel gel beraber öldürelim. Defeat the boss. Ben sana ellemiyorum bile. Bak. Rakibin kılını kıpırdattırırsan Raki seni öldürür ki. Hadi gel. Hay öldü salak. Ma. Allah'ım çok komik. Şunu şuradan çek. Şunu şöyle şuraya al lan. Ah. Al işte şuraya, bana ne? Sinir oldum lan. Bunun zoom yeteneği bile yok. Ha, galiba bunda var. Ulan bunun birincisi. Ha. Evet. Hadi. Yok yok yok. Şok şok şok. Tekli geldi değil mi? Tamam. Hemen bir tane tekli seçelim kendimiz. Ha, minigun pistol. Acaba hileye girer mi? Çok sorun. Belki hileye girer. Kim bilir? Hadi en iyisi bunu alalım yedi. Tamamdır. İlerlet. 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 Gençler, bu bölüm birazdan sonuna geleceğim bu bölümün. Bu ne işe yarıyor? Aa, çok mantıksız. Geber. Ama güzel vuruyor lan o değil de. Vallahi hakikaten güzel vuruyor. Come on.
Bekle, oraya gelmeye üşeniyorum. Oba öl. Anam arkanda. O eyvallah Raki. Oo selam kardeş. Hayırdır sen bugün çok mu noskop yedin? Ulan Raki adamsın ha. Helal olsun. Koruyorsun beni. Sağlam Raki. Sağlam. Selam. Bay bay. Raki tuz. Raki bırakma. Öldür şunları. Oo, birini öldürdüm. Gel gel babana gel. Gel babana gel. Gel babana gel. Gel babana gel. Of çok proyum vallaha. Vallahi. Abi ekrandan çok garip sesler çıkıyor. Anam. Ayağıma basma. Ayağıma basma. Ayağıma basma. Gelin lan. Ayağıma basanı bulun ve onu bana getirin. Sen mi bastın? Hayır. Sen mi bastın? Evet. Geber, geber. Bu kötü sesi dinle ve geber. Amin. Hua. Çat. Gel lan. Geber. Senin sonun geldi. Babayız. Babayız. Öldür onu Raki. Öldür. Burada. Ay ya. Ay ya. Öldür onu Raki. Hadi Raki öldür. Hadi çabuk öldüreyim şunları ya. Neredesin? Burada mısın? Nerede lan bu? Ha, buradalarmış. Tamam Raki sen onu al gel ya, ben gidiyorum. Heh, gel boss. Küçük boss, küçük boss, kuyruğun nerede? Şşt, rakime saldırayım deme. Geber lan. Sen kim köpek? Bir Raki vuruyor bir ben vuruyorum. Bir Raki vuruyor bir ben vuruyorum. Hadi şunu da kazandıralım. Her neyse gençler. O zaman galiba oyunu da öğrenmişsinizdir. Zaten oyunu yüklediğiniz zaman şey oluyor. Yani oyun nasıl oynandığını öğretiyor. Her neyse gençler, o zaman bugün bu videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve bay bay.